Aşık olduğunu insan nasıl anlar diye sorulduğunda herhalde insan bilir aşık olduğunu. Sana kamyon çarpsa anlamaz mısın diye cevap verirdim hep. Fakat şimdi anladım insanın hayatında neyin değiştiğini. Aşık olunca ne değişiyor hayatında insanın? Bir bakalım. Hep söylenildiği gibi aşk kusurları örtmez. Örtü kusurları ortadan kaldırmaz. Pislik halının altındayken de pisliktir ve hala oradadır. Aşk aksine örtüyü yırtar, kusurları ortadan kaldırır ve hakikati ortaya çıkartır. Bunca yıl denizi mavi, göğü aydınlık, ağaçların yeşil olduğunu zannederken aslında çok haklıydın. Fakat mavinin, yeşilin, aydınlığın nasıl bir şey olduğunu, bunların hakikatini aşık olunca anlıyorsun. Meğerse yıllardır gül diye kokladığın aslında bambaşka bir şeymiş. Meğerse yıllardır vurgun olduğun bu İstanbul aslında sana kendini hiç göstermemiş. Bunu aşık olunca anlıyorsun. Çünkü perde ortadan kalkıyor. Aşık olunca hakikati örten perdeyi kaldıran eli hiç bırakmak istemiyorsun. Kaybolmak istemiyorsun. Ey bu olaylarda benim sakinliğim olan, ey beni ve asi kalbimi önemseyen, ey tebessümünün hayali benim huzurum olan, ey benimle ağlayan, ey benimle konuşan arkadaşım, ey çağın nabzı, ey dünyanın kalbi. Elimi bırakma. Kaybolmaktan korkuyorum.